Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem haklarında, "Ashabım yıldızlar gibidir, hangisine tabi olursanız hidayete erişirsiniz." Buyurdukları sahabilerin her biri bizler için ibret ve örneklerle dolu bir hayatın sahibidir. Her sahabiden alacağımız dersler vardır. Mus'ab bin Umeyr de radıyallahu anh bu mümtaz insanlardan biridir. Bu yıldız sahabi, İslam'ı kabul etmeden önce Mekke'nin en sevilen, genç ve itibarlı simalarından biriydi. Ailesinin göz bebeği olan Mus'ab, çok zengin, müreffeh ve gösterişli bir hayat yaşıyordu. Anne ve babası bir dediğini iki etmiyordu. Böyle göz kamaştırıcı bir hayatın içindeyken bir gün Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ ettiği dinden haberdar oldu. İçine bir merak düştü ve Hazreti Peygamber'i ziyaret etti. Bir müddet sohbetten sonra hidayet nuru kalbini aydınlatmaya başladı. Biraz sohbetten sonra oradan ayrıldı. Hertz, Mus'ab, müşrik olarak geldiği Resulullah'ın huzurundan artık bir Müslüman olarak çıkmıştı. Ama muhitinden çekindiği için bir müddet bunu gizledi. Namazlarını gizli gizli kıldı. Fakat bir gün müşriklerden biri onun namaz kıldığını gördü, ailesine haber verdi. Bu, Musab'ın hayatında bir dönüm noktası oldu. Önceden onu çok sevip itibar eden Mekkeliler tarafından sırf İslam'ı kabul ettiği için türlü baskı ve sıkıntılara maruz bırakıldı, hapsedildi. Sonra bir grup Müslümanla birlikte Habeşistan'a hicret etti. Bir müddet orada kaldı. Döndüğünde onu bekleyen farklı bir şey yoktu. Ailesi ve akrabası yine düşmandı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla sohbet ederken Musab radıyallahu anh yanlarına geldi. Selam verdi. Sahabiler ona gereken şekilde yardımcı olamadıkları için mahcuptular. Peygamberimiz Musab'ın selamını aldıktan sonra şöyle buyurdu. Dünyayı bütün ahalisiyle değiştirebilen Allah'a hamdolsun. Şu genç adamı görüyor musunuz? Önceden anne ve babasının en sevgili varlığıydı. Allah ve Resulünün sevgisi, anne ve babasının sevgisine galebe çaldı. O da Allah'ı ve Resulünü anne ve babasına tercih etti. Kainatın efendisinin sallallahu aleyhi ve sellem bu iltifatına mazhar olan Musab bin Umeyr, hakikaten her şeyini Allah ve Resulü uğrunda feda etmişti. Evini, şaşalı hayatını, vazgeçmesi zor olan o zevk ve lezzetleri, annesini, babasını, Bu fedakar zat, bütün bunlara mukabil tükenmeyen bir zenginliğe kavuştu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından İslam'ın Medine'deki ilk tebliğcilerinden biri olarak vazifelendirildi. Birinci Akabe biatını takiben Medine'de İslam süratle yayılmaya başlayınca buradaki yeni Müslümanlar Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı kendilerine öğretecek muallimler göndermesini istediler. İlk muallim Musab bin Umeyr oldu. Medine'ye gidip Esad bin Zürare'nin radıyallahu anh evine yerleşen bu fedakarlık timsali sahabi, birer ikişer gelen Medinelilere İslam'ın esaslarını öğretti. Böylece Esad'ın evi bir İslam dershanesi haline geldi. Burası öyle feyizli bir yerdi ki gelen Müslüman oluyordu. Derken sayıları hızla artan Müslümanlar Medine'de cuma namazı kılmak istediler. Durumu Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bildirerek iznini aldılar. Ensar, Sa'd bin Hayseme'nin evinde toplandı ve Medineli Müslümanlar hep birlikte cuma namazını kıldılar. Musab bin Umeyr ve Esad bin Zürare, cuma ve vakit namazlarını kıldırırdı. Bilahare Hazreti Musab, Mekke'ye gelerek Resulullah'ı ziyaret etti ve Medine'deki İslami inkişafı anlattı. Bu ziyaretten haberdar olan Musab'ın annesi çok kızdı. Oğluna bir haber gönderdi ve şöyle dedi. Hayırsız evlat, Mekke'ye gelip de benden önce bir başkasını nasıl ziyaret edebiliyorsun? Musab'ın cevabı ise şu idi. Ben Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem önce hiç kimseyi ziyaret edemem. Daha sonra Peygamberimizin iznini alarak annesinin yanına giden Mus'ab, onun hala batıl inancını muhafaza ediyor musun şeklindeki sualiyle karşılaştı. Şöyle bir cevap verdi. Anneciğim, ben Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem dini üzereyim. O din de Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği hak dindir. Ve şunları ilave etti. Benim size olan düşkünlüğümü ve sevgimi bilirsin. Benim inandığım Allah'a ve Resulüne sen de inan. Bunu bütün samimiyetimle istiyorum. Annesi, Müslüman olduğu takdirde halkın kendisiyle alay edeceğini söyleyerek teklifini reddetti. Ama artık oğlunun inancına da karışmayacaktı. Daha sonra bir müddet Mekke'de Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanında kalan Musab, bilahare Medine'ye döndü. Mekke'de bulunduğu esnada bir gün Hazreti Peygamber onun bir kemik parçasını sıyırdığını gördü ve yanındaki sahabilere, "Bu zatı görüyorsunuz ya, anne ve babası ona en güzel yiyecekleri verdikleri halde, onları bırakıp bizimle beraber açlığa tahammül ediyor." Böylece mübarek bir hayatın sahibi olan Mus'ab radıyallahu anh, o hayata yakışır bir şekilde ahiret alemine irtihal etti.
Uhud Harbi'nde Resulullah tarafından İslam sancağını taşımakla vazifelendirilmişti. Bir taraftan harp ederken, diğer taraftan da bir kısım Müslümanların gerileyişi üzerine nazil olan şu ayeti okuyordu. Muhammed bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelmişti. Şimdi o ölür veya öldürülürse dininizden dönecek veya savaştan kaçacak mısınız? Kahramanca mukavemetiyle müşriklerin karşısında dimdik duran Mus'ab, bir ara İbn-i Kamiye adlı bir müşrikin hücumuna uğradı. Atıyla Mus'ab'ın yanına yaklaşan müşrik, onun sancağı tutan elini uçurdu. Sancağı hemen sol eline aktaran Mus'ab, o elini de kesilmekten kurtaramadı. Bu defa sancağı dişleriyle yakalayarak göğsünde tutmaya çalıştı. Hemen bir sahabi yetişerek sancağı devraldı. Bu, bir melekti. Mus'ab'ın kılığına bürünerek savaşa devam etti. Bir ara ona seslenen Resulullah, melekten, "Ben Mus'ab değilim, ya Resulallah" cevabını işitti. Mus'ab'ın şehit olduğu o zaman anlaşıldı. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gözyaşları içinde şu ayeti okudu. Müminlerden Resulullah ile beraber olacaklarına dair Allah'a verdikleri söze sadık kalan nice kimseler vardır. Onlardan kimi verdiği sözü tamamen yerine getirerek şehitliğe kavuştu. Kimi de böyle güzel bir akıbeti beklemektedir. Onlar sözlerini hiçbir surette değiştirmemişlerdir. Bu büyük sahabi şehit olduğunda üzerinde kefen olarak kullanılabilecek bir bez parçasından başka bir şey yoktu. Başı örtüldüğü zaman ayakları, ayakları örtüldüğünde de başı açık kalıyordu. Allah için sevdiklerini feda eden Mus'ab, her şeyden ziyade sevdiği Allah'ına böyle kavuştu. Allah ondan ebeden razı olsun.